Üç, iki, bir.
Hepinize merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da ne oynayacağız? Bunu da bir söyleyin.
Mesajıma Mesajıma bakın.
İrfan'ın kudurur şekli.
Benimkini de bakın.
Evet, yorum da yazın. Zaten hiç kimse yorum yazmıyor.
Ne yapıyorsunuz?
Sanki. Yazın yorum, yoksa çarpacağım sizi. Yoksa küseceğim. Video atmayacağım. Yani ayda video atmayacağım.
Benim de okuyun. Benim de okuyun. Benim de okuyun.
Evet, doğru söyledi. Ya sen ayda kaç gün yapıyorsun o e, neydi adı? YouTube. Lan sen atlama, beni çarpacaksın. Ben
Bismillah.
<laughs>
Em. Lan çocuk em yaparak öldü.
Abi siz diyorsunuz videoda amacı nedir?
Çocuk em yaparak öldü. Ne oynayacaktık biz, unuttum.
Tek renk challenge saklambaç.
Saklambaç. Ya sa- tek renk saklambaç challenge ne? Tek renk saklambaç challenge. Ay saklambaç challenge ne?
Bir bütün rengimi pembe yaptım.
Beni çarpmış kötü kalpli çocuk.
İlk markette yapayız.
Bence ilk şeyden başlayalım.
İlk markette yapayız.
Bütün marketten.
Ya ben ama ben de yok. Ben ben Aa tamam, buldum.
Yok.
Buldum.
Aa, ben de buldum.
Ama birlikte
Küçük olalım. Küçük küçük.
Evet, ben oldum.
Küçük.
Ben ebe değilim.
Bekleyin küçük.
YouTube kanalı kanal sahibi ilk saysın lütfen.
Hayır hayır hayır.
Hadi.
Hayır, Ayza ebe. Bana ne Ayza ebe?
Evet. Ayza.
Neden?
Ama sen kanal sahibisin.
Sensin YouTube kanalı.
He, bütün YouTuber'lar öyle yapıyor. Sana ne? Ay bana ne? Hadi.
Hadi. Tak, tak.
İyi de benim ebe ha. Ben burada sayacağım, kapıda sayacağım.
Hadi.
Tamam hadi.
Tamam.
üç, iki, bir.
Hop.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Lan bırakma beni. Yine mi?
Olmadı, olmadı, olmadı.
Gelin. Oldu artık, yoktu ne yapayım.
Ama vallahi Ayza bekle beni bekle Allah aşkına.
Beni de.
Oh, gene sayacağım.
Yes.
Yok yok sayma bekle.
Hazırsanız.
Hayır.
No.
Yes.
Lan.
Heyfa hazırsan.
Hayır. Hayır.
Aa,
Ya dükkanda yer yok, ne yapayım?
Ben
Yeşil bir şey yok.
ben ben kabak gibi ortadayım şu anda.
Oldu.
Evet.
Hayır.
O İfa.
Ama ne yapayım? Yer yok bana.
La dünya e, gökyüzüne Heyfa gökyüzüne saklan.
Ha gökyüzü. Aman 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 baktım.
Siz açın olarsınız hazır.
Ben hazırım Heyfa değil.
Oldu maşallah.
Hazırsanız.
Ya bu haksızlık yapayım.
Oy tamam gelirim artık. Gel gel.
<laughs>
Ben kabak gibi ortadayım ben.
İlk bakayım mavi yerlere Hifa ebe.
Ben kabak gibi ortadayım.
Bak.
Kabak gibi ortadaymış.
Ayza oraya gelse direkt yürekten neyse.
Bakayım. Bakayım.
Ama Heyfa arayamaz. Heyfa arayamaz.
Hayır diyorum. Ben sana bin yedi yüz kilogram.
Kabak gibi ortadaymış ama yok.
Kızlar bu turdan sonra benim kapamam lazım. O yüzden Ayza biraz hızlı ol.
Okey.
Neden kapana, kapaman lazım?
Yemek saati geldi.
Rabza
Ama
Ne?
kabak gibi ortadaydı.
kız gelsene bak bir.
Burada mı?
Ama hep, hep yere
Neredesin?
Gel Ayza.
baktım.
Ayza bir şuraya gel.
Hep,
Bak bu odaya gel. Gel, gel bu odaya. Neredesin?
ha, de, geldim.
Ha bak buraya gel, biliyor musun ne yaptım? Buraya bir ağaç koydum, buraya saklandım.
Hı. Ha, bir de kabak gibi ortadaymış.
Ayza burada ağaç mı olur?
Hadi bye.
Hadi görüşürüz, size iyi eğlence.
Bence havuz yeri. Bence havuz yeri. Çünkü bana burada haksızlık oldu. Size de haksızlık oldu.
Ravza kapa diye İfa hiç boşuna haksızlık oldu deme. Ha, şimdi sen sayarsın İfa, ben saklanırım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, oldu.
Oldu. Evet.
Da. Neredeysin şu an? Havuzun yakınlarında.
İfa neredeysen sen?
O ben çimlerde.
İfa markette markette saklandı.
Hayır markette, kuaförde.
Ama yok yok. Ama yok sizin için divardınız. Onun için gene yaparsın markette. Ben çok güzel bir yer buldum. Şu an tepişemi. Geldim markete.
Ya bu kadar.
Görmedi, görmedi.
Bak.
<gasps> Heyfa dibindeyim.
Tet oradaysan burada.
Oh be. Aga be.
<laughs> Çık çık çık. Şimdi kuaför.
Tamam şimdi kuaför. Gofер, gofer.
Hadi. Ama bakmayacaksın.
Haydi.
Söz ver.
Tamam test.
Neredesin?
Böyle sayarım İfa. Ta. Daha nerede sayarım bak.
Neredesin kız?
O İfa de. İfa.
Ha.
Tamam bu sefer bakmayacağım.
Bekleme, sayma. Ben deyince oldu bitti de maşallah. Sil propsları. Yine yapacağım. İstemiyorum çık lan. Hmm.
Bekle biraz. Bekle biraz. Seyfa uçaklarını nasıl ben az önce bir şey anlamadım.
Tamam. Hain Costa. Ya.
İfa hazırsın?
Hayır. Akaş. Ha, bu da ben görünürüm. Beni acıyın. Çünkü bir günde ben
O İfa haydi. Yapma çok muhabbet.
Bekle be. Ya sabır.
Ben de böyle yapacağım aynı.
Ya ne yapayım? Ya ben sana yüz elli kere bin kere.
Kuaför
Hadi oldu bitti de maşallah.
yok.
Şu an seni görüyorum, geliyorum.
Belli ki bir şey yeri pembe. Aa bunlar olmaz koyarsın İfa.
Nereye?
Ama olmaz zaten nere var olmaz koyarsın.
Ravza, Ay, Ayza ama yok turşu. Mavi ben bir şey onun için koydum.
Tamam ama bir tane sen koy.
Hayır ama Ayza direkt anlayabilirsin ki yiyorum orada.
E burada değilsin zaten. Bu ne? Burada bir oyuncak bırakmış. İfa soracağım bir şey ama doğru var.
Ne?
Aysan te bu hediye paketinin içinde.
<laughs> Evet.
Tamam. Şimdi sıra bende de kaldır bunları. Git say üteye.
Arkadaşlar abone, like yoksa küserim. Bildirim, yorum yaz.
Hipa ben derim o şey ki nasıl eskisi olan yıkamız B B F B F F.
Bilmem. Bakın duyma.
Ne?
Bekle biraz daha sonra yazayım bir mesaj sana.
Tamam mı? Sonra bakacağım.
Var.
Sen profiller gösterir.
Tamam.
Gönderme şimdi İfa sen göstererek orada yüzün.
Tamam.
Sonra açık kapayacağız video konuşacağız. Bekle şimdi ben daha dilim hazır.
Bir. Şaka. Bir. İki.
Sayma.
Şaka. Geldim. Ben geliyorum, ben geliyorum.
Yok gelmezsin.
Kuaförde lazım olasın öyle.
Evet kuafördeyim.
<laughs>
Ama İfa ben demedim gel.
Demedin ha.
Evet.
Ama o vakit e ben zannettim sanki dersin gel. Ay ya yalandırdıysan bakayım videoları tek tek yalandırdıysan vay sana.
Ne yalan tırayım?
Ki, ki niçin buldum ben senin yalantırarsın kişi.
Yalan tırayım ki gelmişsin.
Hayır ki demişim gel ama şimdi dersin ki de çakıl bana.
Yok ama ben hatırlarım ki dem dedim gelme.
Tamam bir, iki, üç.
Sayma derim sayma.
Ne?
Sayma derim sayma salata.
O zaman tamam ben sayayım sen sayma.
Of ya keşke bunun altı delik olsaydı gireydim orada. Aa buldum nereye gireyim kur. Hifa gelebilirsen.
Ya
Şu an cillop gibi ortadayım ama bilmem görüyorsun.
tamam geliyor.
Cillop gibi ortadayım.
<laughs> Hadi şimdi.
Ee,
Şimdi dondurmacıya hadi git say.
Bekle biraz. Ha. Ama Heyfa, aşı. Bu sefer burada saklanayasın.
Hayır burada.
Nerede?
Hadi ciao.
Burada saklanayasın, tamam.
Nereye saklanalım?
Ice cream, canım. Ice cream, canım, canım. Ice cream, canım.
Ha?
İfa divari bir şey.
He.
Ee, demin Ravza ile oynardık saklambaç.
Hı hı.
Ben orada baktım sizi. Ama şimdi sen nereye saklanırsın bakmam.
Tamam haydi.
Geleyim.
Ayza döveyim seni açın geleyim dedi seni.
<laughs> İfat geleyim.
Hadi.
Aa, çok uzun yol lazım geleyim.
Galiba beni bulacaksın.
İlk atışta buldum İfa. İlk atışta buldum. Burada mavi bir şey dondurmadır onun için.
Beni tutamazsın.
Ha, siz git sen zay. Gidişe bak.
Ice cream. Challenge ice cream. Challenge.
Dur bakayım burada pembe nere vardır. Burada bir yer yoktur.
Ayza bundan sonra çekelim da bir video.
Ne?
Çekelim bundan sonra da bir video.
Tam çekeriz. Ama yoktu burada pembe bir şey ben koyacağım böyle. Nasıl sen demin ne yaptın kuaförde? Kuaförde.
Oldu mu?
Yok bekle.
Ya. Ayza.
Hı.
Ayağımı kırdım sen gelene kadar.
Aferin paşama.
Oldu mu lan?
Olmadı lan.
Hadi hadi hadi. Oh, hadi.
O. İfa sen saldın.
Ne?
Sen saldın. Haydi bilirsin.
Neyi? Neyi saldım?
Işi müzika.
Yok.
Kesin sen buradasın. Bir adımla buldum ha.
Burası çok kolaydı ama.
Hadi şimdi kaç. Git. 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 Kız. Git.
Eyvah ya kapanışı çünkü gerçekten yoruldum.
Kız. Hayır bekle, daha bir tane var.
Ha burada istersen içinde her yer mavi ha.
Ay Zana. Git. Ay. Ay.
<laughs> Tamam Hifa ama şey budur son tamam.
Evet. Ama sen de sen
Yok ben sana.
yaparsın bana ne?
Yok.
<laughs>
Yok.
Oldu bitti de maşallah.
Oha.
Ana bitmedi. Oldu bitti.
Bekle. Bekle. Galip.
Selamun hello.
Ravza burada biraz yaparsın kapanışı kapanışı.
Olsun, umurumda değil.
Da bir video çekiyoruz zaten. Arkadaşlar Ravza girdi oyuna.
Nazlı.
Ne?
Ya ben istiyorum ama nasıl eskiden Hifa ile gene bekliyorum. Hifa neredesin kız?
Ha?
Görüşün kapadı.
Ben kapamadım, telefon kendi kapandı.
Görürsün be beni.
Yo.
Arkadaşlar beni görenler yoruma yazsın.
Hadi.
Ne?
Ama şapkan gözüküyor. Ate Hifa mazal.
Gördün mü? Tamam. Arkadaşlar şimdi Ayza'da sıra.
Hadi git.
Bitti.
Bir çiftlik gibi ortadayım Hifa gel.
Ravza da bir video çekiyorsun.
Çık.
Geleyim.
Gel.
Bit bitirirsiniz videoyu.
Evet budur son ben oynarım.
Neredesin? Buldum.
Cillop gibi ortadayım dedim ya. Çünkü başka pembe yer yok idi.
Hadi. Hadi gel bitirelim. Bu yağmurda.
Ya.
Ama büyük.
Gel de burada Mikasçı. Polisiye oha kar yağdı. Gel polisiyada.
Neredesin? Ha?
Gel polis merkezine.
Büyür. Bekle ama.
Bek bakla.
Kapama.
Yok. Dansla başladık, dansla bitirelim.
Ne? Aha.
Uy.
Bir tane.
Nasıl bir tane meyve? Haydi güle güle arkadaşlar.
Bekle. Bekle.
Oldu.
Evet arkadaşlar. Bakın.
Tamam. Gördünüz mü arkadaşlar?
Unutmayın. Abi de bildirimleri açın.
Olur.
Ha, unutmayın, bildirimleri açın.
Haydi bye.
Bay bay arkadaşlar.